Bir günde nasıl yapabilirsin turşu?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle çok farklı bir çekim yapacağız.
Ee?
Çok da tatlı bir çekim olacak bence. Bugün bulaşık makinesinde turşu yapacağız ama şöyle bir şey var. Bunu bir günde yapmış olacağız.
Nasıl yapacak bir günde ya?
Normalde turşuyu böyle on beş yirmi gün içinde yaparsınız.
Doğru.
Turşuyu kurarsınız, on beş gün yirmi gün geçer, anca tadına bakabilirsiniz. Anca fermentasyona uğruyor ve o zaman olmuş oluyor. O zaman tadım yapabiliyorsunuz. Ama benim yapacağım yöntemle tam tamına bir günde turşunuz hazır.
Ya.
Düşünebiliyor musunuz ya? Bir günde turşunuz hazır ve mis gibi çıtır çıtır olacak. Burada fermentasyonu hızlandırmış olacağız.
Hadi bakalım. A dur. Ses kayması diyorsunuz yine. Bir daha ufak bir düzeltme işlemi yapıyor babişko. Bekleyin. Aa, ne oldu ya? Diğer ekrana geçti bu. Bir saniye. Heh. Şimdi deneyeceğiz.
Yani burada sıcak su faktörü giriyor işin içerisine. Sıcak suyu gören turşular fermentasyonu erken uğruyor ve hızlı bir şekilde turşunuz oluyor ve çok da lezzetli oluyor.
Nasıl?
Şimdi önce malzemeleri görelim, daha sonra yapılışına geçelim.
İşi ne acaba?
Tüm malzemeleri hazırladım. Şimdi artık yapılışına
Düzeldi mi düzelmedi mi? Bana onu bir söyleyin. Daha mı çok oldu? Tamam. Bekleyin o zaman. Babişko bir daha yapıyor. Babişko bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Sonraki hayatımda gel.
geçebilirim. Ayrı bir kapta turşunun suyunu hazırlıyorum. Böyle bir litre suyu karıştırma kabının içerisine ekliyorum.
Hazırlıyorum. İşi ne acaba, mesleği?
Bu suyun kaynamış, soğutulmuş su olması gerekiyor. Yani içerisinde kesinlikle ama kesinlikle mikrop olmaması gerekiyor.
Sadece YouTube mu?
Bu çok önemli bir şey. Çünkü fermantasyon işlemi gerçekleştireceğiz burada. bir litre suya kendim yaptığım üzüm sirkesinden ekliyorum.
Ekliyorum, evet.
dört yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Turşuluk tuz olarak da geçiyor bu.
<laughs>
Turşudaki tuz oranı gerçekten çok
Bir dakika. Estetik, estetik uzman, estetik doktoru mu? İç mimar diyen var. Lokantası var diyen var. Mühendis diyen var. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Lokmacı, polis, pilot. <laughs> Veya şefi, çok iyi meslek.
çok önemli. Az tuz koyarsanız turşularınız böyle çıtır çıtır olmaz, istediğiniz kıvamda olmaz, yumuşacık olur, ömrü kısa olur ama çok tuz koyarsanız da bu sefer de tadını kaçırır.
<laughs> Birisi kamyon demiş.
Bunun oranı gerçekten ama gerçekten çok önemli. Böyle içerisine bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Bu da fermentasyonu hızlandıracaktır.
Bunu limonla yapsak olur mu?
Ve bunu iyice karıştırıyorum.
Limon suyuyla.
Tuzun, şekerin ve diğer malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor.
Ben sirkeli turşu hiç sevmiyorum.
Tuzumuz, şekerimiz erimesi gerekiyor. Tek parça haline gelmesi gerekiyor bunun. Homojen bir kıvama gelmesi gerekiyor yani.
Gerekiyor.
Turşu suyumuz homojen bir kıvama geldi.
<laughs> Gerekiyor.
Şimdilik bunu kenara alıyorum. Şöyle bir tane kavanozum var.
Tamam, önemli değil mesleği.
Bunun içerisine şimdi malzemelerimi ekleyeceğim.
Teşekkürler. Hayır, limon.
Şöyle fermentasyonu hızlandırmak için dibine nohut ekliyorum.
Limonla daha güzel olur.
Lezzetlendirmek için defne yaprağı ekliyorum.
Yine lezzet için böyle altı yedi adet karabiber ekliyorum. Tane karabiber.
Limon. <laughs>
Şöyle elimde dört diş sarımsak var. Bunu da ekliyorum. Bu lezzet katacaktır yine aynı şekilde. Şöyle söyleyeyim, ben sarımsağı böyle turşuya çok fazla yakıştırmıyorum.
Ama abi.
Böyle çok yoğun olmasını sevmiyorum daha doğrusu.
Aa, ben çok severim.
Turşuya yakıştırıyorum ama böyle çok yoğun sarımsak lezzetini sevmiyorum.
Ben sarımsak turşusu da hunharca yerim bu arada.
Siz eğer turşuda böyle sarımsağı böyle yoğun hissetmek istiyorsanız daha fazla koyabilirsiniz.
Hunharca.
Ben dört diş koydum. Böyle elimde acı biberler var. Şimdi bunlara delik açacağım. Turşu suyunun her tarafını işlemesi için şöyle iki üç yerinden delik açmanız gerekecek. Turşu suyunun içine girip bunu iyicene turşu kıvamına getirmesi gerekiyor. Onun için şu şekilde her birini ayrı ayrı delik açmanız gerekiyor.
Lezzet mi diyor? Lezzet diyor be.
Açtığınız delikli olanları şu şekilde ayrı bir yere alıyorsunuz.
Lezzet demedi, lezzet demedi mi?
Tüm turşulara delik açtım. Şimdi bunu kavanoza ekliyorum. Turşularımdan alıyorum ve içerisine aktarıyorum. Böyle gelişi güzel aktarabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şunu da belirtmek istiyorum. Biberleri çok iyi yıkamanız gerekiyor. Aynı şekilde içerisine ben salatalık da ekleyeceğim. Bunları da çok iyi yıkamanız gerekiyor. Şöyle elimde salatalıklar var. Salatalıkları da bunun içerisine aktarıyorum. Salatalıkların da içerisine aktarmadan önce şu şekilde ufak tefek delikler açmanızı tavsiye ediyorum.
üç kilo salatalık hem de.
Hem bu sayede içine iyice işleyecek, daha böyle çıtır çıtır olacak.
Ben dedim ki, ben dedim ki herhalde az bir miktar yapacak, bayağı da fazla da yapacak ha turşuyu. Nasıl bir günde olacak abi?
Zaten inanılmaz basit. Şöyle tutuyorsunuz, gezdire gezdire ufak tefek delikler açıyorsunuz. Diğerini alıyorsunuz. Yine aynı şekilde zaten göreceksiniz. Çok hızlı bir şekilde yapacaksınız. Şöyle salatalıktan alıyorum. İçerisine şu şekilde ekliyorum.
Salatalık turşusu.
Turşuları dikkatli bir şekilde şöyle uzunlamasına ekliyorum. Şöyle göstermek istiyorum ne kadar güzel oldu. İyice sıkıştırdım gördüğünüz gibi.
Muazzam oldu bak.
Altta biberler, acı biberler bu salatalıkları efsane yapacak. Üst tarafta da salatalıklar şöyle tıka basa doldurdum. Tam istediğim gibi oldu.
Tamam.
Fena bir şey bizi bekliyor ya. Şimdi artık bunun suyunu, turşunun suyunu içerisine ekleyebilirim. Şimdi de ilk yaptığım turşu suyunu bunun içerisine ekliyorum. Oo, mis gibi.
Oh. Oh.
Salatalıkları şu şekilde geçmesi gerekiyor. Olay işte budur.
Budur bak.
Tam istediğim gibi. Şuna bakın, ağzına kadar doldu. Artık turşumuz hazır. Böyle kapağını da kapatayım.
Muazzam oldu.
İyice sıkmak gerekiyor.
Medikal fizik uzmanı kesin bilgi.
Kesinlikle ama kesinlikle su kaçırmamanız gerekiyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ona dikkat etmeniz gerekiyor.
<laughs> Ayşe'cim.
Bu çok önemli. Ben ne olur ne olmaz şu şekilde bir buzdolabı poşetini ağzına geçirdim şu şekilde kavanozun.
Olay işte budur.
Daha sonra şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde daha da sağlam olacak. İşim garanti olacak. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi artık hazırlamış olduğum salatalık turşusunu bulaşık makinesine ekliyorum.
Kalsedon teşekkürler, sağ ol.
Bulaşık makinesinin kapağını açıyorum.
Heh.
Şöyle şu gözüne koyacağım.
Abi şey söyleyeceğim bak abi. O kadar sevgi dolu yapıyor ki yani her adımı da söyle, her adımı söylemekten de çok büyük keyif alıyor. Yani şeyi de söylüyor, anladın mı? Bulaşık makinesinin kapağını açıyorum. Mu muhteşem, gerçekten kendisinin tabiriyle muazzam.
Böyle tutuyorum ve şu şekilde ekliyorum. Ekledikten sonra şu şekilde artık makineyi kapatabilirim.
Bulaşık makinesini çalıştırıyorum. En uzun program olan üç saat on beş dakikaya ayarlıyorum. Ve şimdi artık makinamı çalıştırabilirim.
Ne? Benim makinem o kadar çalışmıyor ki.
Makinamız çalıştı. üç saat on beş dakika görüşmek üzere. Son bir dakikası kaldı ve artık birazdan kapağını açacağım. üç saat on beş dakika oldu. Şimdi artık kapağını açabilirim. Şu sararmaları görüyor musunuz ya?
Bakar mısınız ya?
Tam istediğimiz gibi. Şimdi bunu dışarı çıkarıyorum.
<laughs>
Bulaşık makinesinden çıkardık. İstediğimiz kıvama gelmiş. Şimdi bunu bir gün bu şekilde kendi haline bırakıyorum.
Nasıl böyle oldu bu?
Tam tamına yirmi dört saat geçtikten sonra artık tadım zamanına geçebileceğiz. Bir gün sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Turşuyu bir gün beklettim. Görüyorsunuz mis gibi gözüküyor. Salatalıklar tamam. Aşağıda biberler biraz daha isteyebilir. Şimdi dışarıya turşuları çıkarıyorum. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Acaba nasıl olmuş? Şöyle kapağını açıyorum. Şöyle mis gibi gözüküyorlar. Şimdi içerisinden çıkaracağım birkaç tanesini.
Lan rengi falan tam olmuş.
Şöyle çıkarıyorum.
Nasıl abi?
Tabağa ekliyorum. Şunun görüntüsüne bakar mısınız ya? Mis gibi gözüküyor.
Ya muazzam ya.
Çok güzel ya.
Vallahi çok güzel.
İnsan gerçekten şaşırıyor. Bir günde bu sonucu elde ettim. Tabi lezzetini de çok merak ediyorum. Lezzeti de benim için önemli. Şuna bakın ya, muazzam gözüküyor resmen. Turşularımın bir kısmını çıkardım. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum, bir tanesinin kıvamını göstereyim.
Abi gerçekten olmuş.
Ve şöyle göstereyim.
Nasıl oldu?
Çıtır çıtır olmuş ya. Şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Muazzam ya. Yani bu kadar sürede bu lezzeti yakalayabilmek gerçekten şaşırtıcı.
Tadayım.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Normalde böyle bu
Çok güzel <laughs> gözüküyor gerçekten.
dibine de böyle acı koyduğum için böyle biraz da acılığı geçmiş.
Bu gerçek mi?
Yani dibine de o biberi koyduğum için
<laughs> Arkadaşlar Hatay sandık içi turşu videosu gerçek değil, size zarar veremez, <laughs> korkmayın.
acılığı da geçmiş. Çok güzel olmuş. Ya inanılmaz lezzetli.
Yemin ediyorum üç tane emotu sildirip şey yapasım geldi.
Gerçekten şaşırtıcı ya. Bu kadar kısa bir sürede bu lezzeti yakalayabilmek gerçekten çok şaşırtıcı.
Muazzam.
Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Hmm.
<laughs>
Özellikle böyle zamanlarda böyle bağışıklığımızın böyle yüksek tutmamız gerekiyor.
Ya inanılmaz ya.
Özellikle turşu çok önemli. Turşu bence olmazsa
Evde sushi tarifi, evde Popeyes acılı kanat menü, evde kola nasıl yapılır?